Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Wolfteam bedava çar vereceğim ama önce on abone özel, e, pardon on abone özel arkadaşlar, gördüğünüz gibi YouTube kanalından vereceğim. Kanallara abone olursanız e, verdiğim çarlar arkadaşlar bunlar, bu değiştirilmiyor, e, herkes girebilir. E, bir dakika. <clears throat> Hatta arkadaşlar bir tane çar var. O da kendi çarıma vereceğim arkadaşlar. Ee, bu da şey için vereceğim. Neydi? Ee, <clears throat> heh, Wolfteam'i bıraktığım için vereceğim arkadaşlar. Subnautica'nın yeni bölümüne hoş geldin. Aman yeni bölümüne arkadaşlar. Ee, çok güzel bir oyun. Oyunlarda arkadaşlar bu oyunların hepsini sizlerle beraber oynayacağız. Tabi bu oyun değil. Ee, bu oyun değil. Bir de hangisi oyun değil? Ha. Bu hariç arkadaşlar bütün oyunlar var arkadaşlar. Ee, <clears throat> önce bir çar gösterecektim arkadaşlar. Eğer ona ben olursa arkadaşlar ee, çok nakitli falan arkadaşlar. Çok çok güzel çar göstereceğim ama çalınmıyor arkadaşlar. O kadar çar verdim verdim arkadaşlar ve bu e, e, ay gördüğünüz gibi söylemeden çalıyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu çarı vereceğim. Vereceğim. Ee, evet arkadaşlar bu doğru. Ben alıntı çarlar satmıyorum arkadaşlar. Ee, çalacağım. Arkadaşlar ben çalıntı şey satmıyorum. Herkes biliyordur arkadaşlar. Abone ve like, ve like atmayı unutmayınız. İyi seyirler.